Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere beraber 5 veya 6 gündür uğraştığım bir oyuna söz edeceğim. Oyun açıklamalar kısmında bırakıyorum. Merak edenler oyuna bakabilirler. Oyunda karakterlerimiz var arkadaşlar. Sesleri falan da var. Ben tabii arkadaşlarımı buldukça veya işte birilerini buldukça seslerini daha çok çoğaltacağım. Şu an iki tane karakterin sesi var. Biri Rare, biri de Epic olarak Danny ve Rain'in sesleri var arkadaşlar. Ve oyun 1.5.0'da başladı. Ben oyunu yaptığım günlerde daha oyun 1.4'teyken başladı. Tabii ki de her update'i bir tane bir tane sürüm yükselterek gittim. Oyun bu şekilde Gold Games stüdyomuzdan yapılmış bir şekilde. 5 tane like var. Ben de attım. <laughs> 12 tane görüntülememiz var. Ben bunu açıklama linkini bırakacağım. İsterseniz girebilirsiniz. Stüdyomuz Gold Games. Onun da linkini bırakırım. Oradan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ederseniz çok sevinirim. Hemen bence oyunu başlatayım artık. Yükleme ekranı var arkadaşlar. Arkadaşlar burada karakterlerimiz var. Adlarını şöyle göstereyim. Danny, Rain, King War, Ice Count ve Lord olarak 5 tane karakterimiz var. Burada enderlik seviyeleri yazıyor zaten arkadaşlar. Rare olarak tek bir tane karakterimiz var. Ona Danny Ender olarak. Onun sesi var. Epic olarak Rain. Onun sesi var arkadaşlar. Efsanevinin yok. Onun sonunda suikastının yok ve bilinmeyenin de sesi yok arkadaşlar. Bakın zaten böyle adlarını göstereyim sizlere. Şimdi ayarlar kısmımızda müzik açma kapama var arkadaşlar. Ve ben bunu videosunu çekerim arkadaşlar. Çok kolay bir yapım var arkadaşlar. Bilenleriniz biliyordur. İşte böyle şey var arkadaşlar. Burada da bir tane para logomuz var arkadaşlar. Biz normalde değişken kullanıyorduk değil mi arkadaşlar? Burada bir şey yapmak için. Ben değişken kullanmadım. Daha farklı bir yöntemle yaptım. Onu da size gösteririm. Burada karakterleriniz var. Karakterlerin üzerine tıkladığınızda ayrı bir dekora geçer. Onu da siz bakarsınız nasıl bir karakterler var diye. Benim için şu anda en iyisi bu, bu ve bu olarak şey var. En sevdiklerim. Tabii ki de öbür karakterleri de getirdim. Tabii biraz ses konusunda tek başıma değilim. Başkalarının sesi de olacak. O şey sesi de var arkadaşlar karakterlerde. Danny ile Rain'in sesine bakabilirsiniz oyuna girip.
O sonra araştırabilirsiniz. Mesela burada nasıl bunu yapmışım, bunu nasıl yapmışım diye bakabilirsiniz. Ama şunun kesin videosu gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunu kaç gündür uğraşıyorum. Daha oyun deneme aşamasında. Tam oyun hazır değil. Bir tane oynama butonu falan olacak arkadaşlar. Karakterlerini seçip oyuna gireceksiniz. Ve savaşacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra da para biriktirip şuralardan dükkanda şunu açıp başka karakterler de elde etmeye çalışacaksınız. Bence oyun iyi olur arkadaşlar. Böyle dedim. Düşündüm ve bu oyunu yaptım arkadaşlar. İşte bu kadardı arkadaşlar. Ben daha çok güncelleme getireceğim arkadaşlar. Bu böyle oyunların yapmamızı istiyorsanız 5 like atın. Ve arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Ve ayrıcalık olarak da o müzik yapmayı size göstermemi istiyorsanız da 2 like yeterli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.